Derecede yoğun çalışmalar sonunda Avrupa Birliği uyum paketi komisyonlardan geçirilerek iki Ağustos'ta meclise getirildi. Bu paketi önemli yapan ise içinde idam cezasını kaldıran maddenin bulunmasıydı. Şayet bu madde kabul edilirse iki bin yılı Ocak ayında koalisyon hükümetinin tartışmalı kararı sonrası idamı ertelenen APO'nun cezası müebbet hapse çevrilecekti. Ağustos iki bin ikide meclis aritmetiği oldukça karışıktı. Ecevit'in D S P'si İsmail Cem ve Kemal Derviş'in Y T P'yi kurarak ayrılması ve yanlarında altmış üç milletvekili götürmesi sonucu altmış beş sandalyeye düşmüş durumdaydı. Fazilet Partisi kapatılmış, yerine kurulan Saadet Partisi'nden ayrılan elli milletvekili ise Tayyip Erdoğan liderliğinde Adalet ve Kalkınma Partisi'ni kurmuştu. Her gün değişen aritmetikte o gün için Saadet Partisi'nin kırk sekiz, ANAP'ın yetmiş dokuz, D Y P'nin ise seksen altı sandalyesi bulunuyordu. İşte iki Ağustos iki bin ikideki tarihi meclis toplantısı böyle bir tabloyla başladı. Avrupa Birliği uyum paketinin ilk maddesi üzerinde yapılan görüşmelerde iktidardaki M H P tek başına muhalefetteydi. M H P sözcüleri idamı kaldıran maddeye karşı fikirlerini sert ifadelerle dile getirirken neredeyse meclisteki tüm partileri suçladılar.
Evet. Buradaki teklif Abdullah Öcalan'a özel aftır, özel af. Evet. Özel af getiriyorsunuz, idamı müebbet hapse çeviriyorsunuz.
Bir caniyi ve caniler sürüsünü affetmeyi düşündüğünüzü Türk milletinin huzurunda açıklayın. Burada rol yapmayın.
İşte bu sert ifadeler muhalefet sözcüleri tarafından aynı sertlikte cevaplandırılacak ve M H P'nin tavrı şöyle yorumlanacaktı.
Siz ne zaman seçimi duysanız Öcalan'a sarılıyorsunuz. Terörist başına sarılıyorsunuz.
Seçim kararı alındı. Bir deriden ikinci bir çarık çıkarmak istiyorsunuz. Siz bu deriyi doksan dokuz öncesi çarık olarak kullandınız. Başka çarık çıkmaz.
Tartışmalar sonrasında tarihi oylamaya geçildi. İdam cezasının kaldırılmasını öngören yasa teklifi yüz elli ikiye karşı iki yüz elli üç oyla kabul edildi. iki Ağustos iki bin iki günü kabul edilen bu yasayla terör örgütü lideri APO ipten kesin olarak kurtulmuş oldu. Oylamada Milliyetçi Hareket Partisi'nden yüz on dört milletvekili red oyu kullanırken dokuzu oylamaya katılmamış, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ise yirmi yedi milletvekili red verirken yirmi üçü oylamaya katılmamıştı. İki partiden de bu yasaya kabul oyu gelmemişti. Ancak M H P'li vekiller öylesine agresif bir tarz izlemişlerdi ki gün sonunda herkesin aklında idamın kaldırılmasına karşı tek başına bütün gücüyle mücadele eden bir M H P kalmıştı.
Peki iktidardaki bir parti nasıl olmuştu da bu kadar karşı olduğu bir yasa tasarısının meclise gelmesine engel olamamıştı? Yoksa olmamış mıydı? İşte bu sorunun cevabı iki gün önce otuz bir Temmuz iki bin ikide uyum paketinin Meclis Adalet Komisyonu'ndaki görüşmelerinde yatıyordu.
Evet, M H P ve AK Parti vekillerinin oyları yetmemiş ve yasa kabul edilmişti. Ancak iktidardaki M H P'nin idamla ilgili maddeyi uyum paketinden çıkarmak için yeterli gücü vardı. Zira yasanın meclise gelmeden önce Adalet Komisyonu'ndan geçmesi gerekiyordu ve bu komisyonda M H P'nin yeterince üyesi bulunmaktaydı. Peki ne olmuştu da bu madde Adalet Komisyonu'ndan geçebilmişti? İşte otuz bir Temmuz iki bin ikide Meclis Adalet Komisyonu'nda yaşanan olaylar.
otuz bir Temmuz iki bin ikide meclis erken seçim kararı almıştı ve sıra Avrupa Birliği yasalarına gelmişti. Uyum paketi Meclis Adalet Komisyonu'ndaydı. O gün komisyonda yaşanan garip bir olay gazetelerde haber olarak yerini alıyordu. bir Ağustos iki bin iki tarihli Radikal Gazetesi de bu olayı haber yapan gazetelerdendi. Haberde Adalet Komisyonu'nun gece çalışıp Avrupa Birliği paketini geçirdiği belirtiliyor. Bu çalışmalar sırasında yaşanan o garip olay ise şu cümlelerle ifade ediliyordu. Adalet ve Kalkınma Partisi idamı kaldıran maddenin tekliften çıkarılmasını istedi, M H P destek olmadı. Gazete bu durumun kısa yorumunu ise şöyle yapıyor. Milliyetçi Hareket Partisi halk kim ne oy veriyor görünsün istiyor. Gazete olayın detaylarını şöyle veriyor. M H P'nin idam oyunu. İdamın kaldırılmasına ilişkin birinci maddede Adalet ve Kalkınma Partililer düzenlemenin teklif metninden çıkarılması için önerge verdi. Önerge yediye karşı on oyla reddedildi. Önergeye AK Partililerin yanı sıra D Y P'den ve M H P'li Orhan Bıçakçıoğlu'ndan destek geldi. M H P'li beş üye ise çekimser kalınca idam maddesi pakette kaldı. Radikal Gazetesi'nin bu olay için yorumu ise şöyleydi. İdamın kaldırılmasına karşı olan M H P'liler, idam düzenlemesini kendileri dışındaki partilerin oylarıyla pakette bıraktırarak seçimlerde siyasi propaganda yapmanın yolunu açmış oldu.
Evet, bu bölümümüzde terörist başının yakalanması, yargılanması ve ipten kurtulmasının hikayesini izledik. Bu arada AK Partililer ve M H P'liler arasında zaman zaman alevlenen bir tartışmaya da ışık tutmuş olduk. Haftaya tekrar birlikte olmak ve geçmişe ışık tutmak üzere şimdilik hoşça kalın.